Beraberiz. Arkadaşlar geçen şimdi daha demin bu videoyu başlamadan önce bir dakika önce ben yine video yolladım. Şimdi bunu çekeceğim, yine atacağım. <clears throat> Gördüğünüz gibi iki tane maç yapmıştık. İkisinden de kupayı kazanmıştık. Hatta en sonuncu maçımız Real Madrid'ti. Real Madrid'i 1-1 kalmıştık. Penaltılarda onu 4-3 yenerek kupamızı almıştık. Şimdi All Star City oynayacağız. Bakalım yenebilecek miyiz? Ya, yenersek çok güzel, mutlu oluruz, güzel oluruz. Yenemezsek de canımız bir şey olmaz yani. Bir cümle kuracaktım. Dur, kuramadım arkadaşlar. Unuttum ne diyeceğimi. Canımız sağ olsun, pardon. Dinge top aldı, şimdi gidiyor. Bailey. Heh, tuttuk. Şimdi bize top. Icardi, hayır. Orada çok kötü bir hata yaptık. Yoksa giderdik gol atardık. Aha, Tulaç. Basit demiş lan bu. Bu çok bizim eskiden çok zordu bu. Sütulaç. Aha. Asante. Pas verdi. Kötü pas verdi. Baba yere tuttu. Labuarte Vavet. Şimdi Sütulaç. Tulaç. Onların sahasında top çeviriyoruz. Herkes çalmaya Sütulaç. Pasını da veremedi. Vur oradan Asante. Çok kötü bir vuruş. Minges. Dinge. Hadi oradan tutalım o topu, hadi be. Şimdi Stulaç. Pasını attı. Asante. Ah be Suarez. Labuarte. Sinistar. Icardi geriye doğru koşuyor. İkili mücadele. Ve onda kazanan Labuarte oldu ve defansımıza çarpıyor. Dışarı çıkıyor. Sinisterra köşe vuruşunu kullanıyor. Çok arkalara uzun bir top. Şimdi Asante çok uzaklara attı o da. O toptan Suarez ama Icardi topu aldı şimdi. Top bir o yana bir de bu yana gidiyor. Pas biraz hocam, penaltı, pardon faul. Ama yeter yeter.
Hadi. Ah be, hadi Herrero. Hadi be. Şimdi hadi hadi hızlı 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 hızlı. Hızlı aldık. Asante pasını at. Icardi. Gel şimdi. Tekrar Asante. Orta aç. Kersten, Kersten vur. Kersten. Kersten gol. O nasıl bir şeydi arkadaşlar? O nasıl bir şeydi? Dur izleyeceğim. Biraz yakınlaştırayım bir saniye. Böyle ortaya açtı. Kersten vuramadı. Vur dedim. Vurmuyor. Kaptırdı. O sonunda boş gördük attık ya. Ay. 1-0 yeniyoruz arkadaşlar. Ama o nasıl bir golü? Vuruyorum vurmuyor. Vuruyorum vurmuyor. Bu nedir ya? Ya. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Reklam geldi, şimdi biraz duraklattım. Önüme şey çıktı. Oyun yüklediğimiz şey neydi ya? Ben Play Store çıktım. O çıktığı için sizden çok özür dilerim. Bir daha olmasını inşallah bir daha da olmaz. Ya ama nerede niye girmiyor şu oyuna? Gir ya. Çok sıkıldım. Bu kupayı almazsak kendimi öldürmem lazım. O kadar değil de. Yani çok mutlu olurum. Çünkü bu çok sevdiğim bir kupa. Yani söyleyemem yani. Çok ama çok sevdiğim bir kupa. Uç oradan alırsın. Hadi uç. Uç. Seni bekliyoruz. Hayır kaptırsın sen orada. Orta. Hocam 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 bak yeter diyorum yeter. Hocam folü yapıştır üstüne. Aa, ben bana şuna. Abi bana yakın olan yok mu? Geri oynayayım biraz. Uy ya kontrol geldiniz mi arkadaşlar? Hoppa. Abi. Sisterra hadi. Asante. Hayır.
Hadi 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 hadi. Helal lan. Dersevic. Hop. Ah be. Abi bu nedir vuruş? Aa girsin. Girsin artık. Arkadaşlar bu oyunu tutmaya başladı benim. Aha Asante. Helal lan. Pas biraz kısa düştü ya. Hep bu DLS'de pas asalar oluyor ha. Kaldırmasını istiyorum arkadaşlar ama işte kaldırılmıyor. Ne kadar yorum yazdıysak da olmuyor. Boşuna yorum yazmayın yani. Faul yaptın ne yapayım hadi. Ver kırmızı hadi. Kırmızı hadi Allah'tan. Allah. Arkadaşlar vur. Ben gelemiyorum biz. O dinge kimsen kimsin belli değil. Corses. Mingir hadi. Yendik, şişirdik, akşam olma pişirdik. Hadi lan böyle bitiririm. Böyle sonuç. Böyle, böyle, böyle. Bu kadar. Bakalım kaç tane oldu? 15 tane. Birinciliğiz. Yaptırda kaç tane istiyorum. Ah be. Ah be. Hadi bakalım bunu alabilir miyiz? Hayır be. Bura hayır. Tamam hayır. Hayır hayır. Hayır vuramak. Hayır vuramak ya. Ben bunu almak istiyorum. 860 bekleyeceğim. Onları alacağım. Nasıl üçüncü? Ha, şey olduğu için Aston Villa ile bir kere oynayalım mı? Bence oynamayalım. Hadi. Kapatayım arkadaşlar. Çünkü benim daha yarım saatim kaldı. Yarım saat sonra biz bir yere gideceğiz. O yüzden kapatmam lazım. Arkadaşlar videomu eğer izlediyseniz çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.